Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben de Ela.
Bugün sizlerle beraber satranç videosu çekeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi.
Tam olarak bilmiyoruz ama bildiğimiz kadarıyla yarışmalar yapacağız.
Ayşe düşmüş.
Bilmediklerimizi sallayacağız, değil mi?
<laughs> Evet. Ben az çok biliyorum.
Hadi o zaman arkadaşlar videomuza başlayalım.
Beyazlar ilk başlar.
Evet. İlk iki adım gideceksin.
Ben şöyle...
İki adım. Aa, benim arkadaşlar düşmüş, hemen düzelteyim. Heh.
Arkadaşlar siz de o sırada videomuza abone olup like atmayı unutmayın, değil mi?
Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi hadi ben buraya gittim.
Tamam.
Bunu yaparak.
Bu çapraz gidiyor.
Tamam.
Şöyle. Oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu oyun çok stresli.
Evet. Çok zeka oyunu, matematik oyunu yani.
Evet. Bunu yapar oynarsanız matematiğiniz daha iyi olur. Evet arkadaşlar.
Hı. Tamam. Şimdi ben ne yapsam? O beni gidip öldürür. Ben o yüzden şunu yapmak istiyorum.
Tık ve bir. Evet doğru.
Gördüğünüz gibi şurada taşlar var.
Evet arkadaşlar.
Bu L gibi gidiyor. Sen al bakalım.
Evet arkadaşlar, alabilirsin filmi götürdüm.
Buraya koy.
Arkadaşlar şu fili götürdüm. Arkadaşlar şu an ben bunları götürdüm. Ela da sadece vezirimi götürdü.
Ben de bunu bunları götürüyorum. <laughs> Şimdi ben hmm, atımı hiç açmayacağım. Bir tane atım tek olabilir. O yüzden aa!
Evet arkadaşlar.
Bir, iki.
Ne?
Ben de bunu aldım ama bu iki gider ya.
Sen başlamamış mıydın?
Hayır, ben buradaydım ya.
İki gidersen orada bir.
Ben bu, ben buradayım ya. Bir, iki.
Hayır, neresi iki?
Hayır ama yeni vezire oynattım. O yüzden.
Yanlış.
Ama arkadaşlar yeni vezire oynatsam şey olmaz mı yani? Yeni vezire oynatsam yine ilk iki kere gideceğim. Şunu aldım.
Hayır değil. Ela. Buyur. Evet arkadaşlar şu an öldü.
Senin de atın öldü. Hı?
Hayır.
At öldü.
Ee, neyimi oynatsam? Fille şeklinde. Ay yok, olmaz. Önünde adam var. Bunu geriye çekebilir miyiz? Yok, çekemeyiz. Ben çekmeyeceğim. Buraya.
Hmm. Ee, ben şunu bir... Hmm. Tamam. Ee,
Kesin vezir, vezirimi öldürecek. Ela sen ne onları oraya koy? Biliyordum vezirimi öldüreceğini. Üstüne atlayabiliyor. Sen atın neredeydi?
atımı aldı.
Atın neredeydi?
Atım tam buradaydı.
Hayır, sonra sen benim bizim öldürdüğün atın nerede oldu?
Evet.
Evet arkadaşlar, atın nerede oldu?
Şu ya galiba atım şuradaydı.
Neresi? Burada. Tamam, buradaydı. Aa, ne? Atın buradaydı Ela.
Ben nereden bileyim?
Buradaydı, bu bu bu. Tamam, evet evet buradaydı, doğru. Okey, ben oradan böyle durur. Bunu sen çekmez.
Ya da o bu düşmüş. L gibi gider.
Tamam baby. Al.
Atı öldü. Atı.
Ela nasıl karış?
Ne oldu? Ha, e, biz neden neyse ben.
E benim iki atım öldü, doğru.
E bir de ben beyazlardım.
Ha ha. Biliyorum.
E işte sen ben ha.
Evet. Vay. Allah. Ama yine öldürdük. Ay, bunu da öldürebilirsin. Hiçbir şey sıkıntı yok. Şah. Ve oyunun kazananı ben oluyorum. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Getiriyorum kamerayı. Şuna bir bakın, kaç tane şeyim kalmış. Ela'ya da bakın. Dur Ela'yı göstereyim yanlışlıkla arkadaşlar, bir dakika. Şuna bir bakın. Gözüktü mü bilmiyorum, ben bakmadım.
İstersen ben göstereyim, ben gösterebilirim.
Tamam.
Ver.
Bu kadar kaldı.
Arkadaşlar böyle yani. Emir'im burada. Yani benimkiler de şuradalar.
Evet Ela'nın, evet aynen öyle. Evet arkadaşlar, şimdi böyle kapatalım videomuzu. Gel Ela. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Ha.
Diğerki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.